Beşinci katta bare çalışması yapmadan önce bir etüdümüz var arkadaşlar. İlk olarak onu yapalım. Aynı şekilde bare çalışmalarına başlarken birinci parmağımız ile çalıştığımız şeyi beşinci katta bare çalışmaları yaparken üçüncü parmağımız ile yapıyoruz. Yani sadece üçüncü parmağımızı beşinci telde sadece üçüncü parmağımızı iki tel olarak çalışmasını yapacağız şimdi. Daha sonra üç tel bare çalışmasını yapacağız. Daha sonra dört tel bare çalışmasını yapacağız. Daha sonra beş tel bare çalışmasını yapacağız. İsterseniz altıyı da yapabilirsiniz. iki yaptınız, üç yaptınız, dört yaptınız, beş. İlk olarak kırılmama, ilk olarak eklemden belli bir açı vererek çalışın bunu. Buradaki bölüm zaten yavaş yavaş kırılmaya başlayacaktır. Birazcık böyle bükülmeye başlayacaktır. Bu bir süre ağrı yapacaktır. Bu şekilde çalışmaya devam edebilirsiniz. Aynı şekilde bunu da on ikinci perdeye kadar geldiniz beşten başlayıp. Daha sonra üç tel çalışmasını on ikiye kadar gelin. Daha sonra dört tel çalışmasını on ikiye kadar. Daha sonra beş tel çalışmasını on ikiye kadar geldiğiniz zaman yeterli olacaktır.